Ozan. Ozan. Makyajım nasıl olmuş?
Pardon, tanışıyor muyuz?
Ha?
Tanışıyor muyuz?
Ya ben şaka yapmanın sırası değil. Nasıl olmuş? Anam geldiler. Nasıl olmuş makyajım?
Ama olan olmuş artık.
Ha?
Ne söylesem boş.
Ha?
Merhabalar.
Merhaba Şahap Bey. Hoş geldiniz bir pasta bir kurabiyeye. Burası komple benim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Vallahi güzel yerde mekan açmışsınız. Şimdi buraya günde yüz müşteri gelse ne kadar kazanıyoruz ayda yani ortalama?
E, geçiniyoruz çok şükür.
Yani.
İyi, iyi madem. Şimdi pastalarınızın tadına bakacağım. Ama aç karnına tatlı yemeyelim. Değil mi çocuklar?
Tabii abi, aç karnı olmaz hiç ya.
E, tamam tamam, hiç merak etmeyin. Biz sizin karnınızı doyururuz. Yani e, sushi yapıyorlar burada.
Tabii.
Çok güzel bir sushicimiz var. İsterseniz oradan.
Yani portakalla marine edilmiş füme de söyleyebiliriz.
Ya ne suşisi ne somunu. Herkese birer buçuk İskender.
Hay ya ne güzel söyledin baba ya. Hakikaten ya İskender Adana kebap verken sushi neymiş ya?
Budur be birader.
Evet.
İsim neydi?
Ozan abi. Memnun oldum.
Ben Zeynep, ben de buranın sahibisi.
Vallahi ağzının tadını biliyor Ozan biraderim.
Buranın
Bilmez miyim ya?
Sevdim seni.
sahibiyim.
Sağ olasın, sağ olasın.
<laughs>
Ee, bir şey söyleyeyim mi abi ben sana? Asıl bak, İskender var ya, İstanbul'da nerede yeniyor biliyor musun sen? Var ya bak, sana bir yer söyleyeceğim.
Dur dur dur. Bir dakika bir dakika.
Ne oldu abi?
Sen nerelisin Ozan baba?
Adana oluyor.
Ben şeyim, ben de Mersin taraflı.
Lan!
Ne?
Ben de diyorum bu adama kanım nereden ısındı? Adanalı hemşerim ha?
Hemşire Adana mısın sen de?
Adanalıyım lan.
Ne diyor ya?
Taraflarında bulundum bir ben de.
Hayır gözüm. <laughs> Be vallahi be.
Mersin
Lan kardeş
Adanalıyım.
taraflarında bulundum.
Adanalıymış lan. Çocuklar hadi toplanın.
Kardeşim ya, Adanalı çıktı adam ya.
Bu sürecin sonunda çok acı çekeceksin, öyle hissediyorum.
Kanka şu dişlerini temizle Allah'ını seversen, bu ne hal yahu? Ne acı çektim.
Ne olmuş kırmızı kırmızı diş? İnsan bir söyler değil mi?
Vampir gibi geziyorsun sen. İnsan o kadar çok şey söyler. Hadi git, hadi, hadi.
İnsan bir şey söyler.
Hadi. Ya Şahap abi, şimdi...